İkinci söz. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine yu'minun bil gayb. İmanda ne kadar büyük bir saadet ve nimet ve ne kadar büyük bir lezzet ve rahat bulunduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Bir vakit iki adam hem keyif hem ticaret için seyahate giderler. Biri Hodbin, talihsiz bir tarafa, diğeri Hudabin, Bahtiyar diğer tarafa suluk eder giderler. Hodbin adam hem hodgam hem hodandiş hem bedbin olduğundan bedbinlik cezası olarak nazarında pek fena bir memekete düşer. Bakar ki her yerde aciz biçareler zorba müthiş adamların ellerinden ve tahribatlarından baveyla ediyorlar. Bütün gezdiği yerlerde böyle hazin elin bir hali görür bütün memleket bir matemali umumi şekline almış, kendisi şu elim ve muzlim haleti hissetmemek için sarhoşluktan başka çare bulamaz. Çünkü herkes ona düşman ve ecnebi görünüyor. Ve ortalıkta dahi müthiş cenazeleri ve meyusane ağlayan yetimleri görür, vicdanı azap içinde kalır. Diğeri Hüdabin, Hüdaperest ve Hakendiş güzel ahlaklı idi ki nazarında pek güzel bir memekete düştü. İşte bu iyi adam girdiği memlekette bir umumi şenlik görüyor. Her tarafta bir sürur, bir şehri ayin, bir cezbe ve neşe içinde zikirhaneler. Herkes ona dost ve akraba görünür. Bütün memlekette yaşasınlar ve teşekkürler ile bir terhisat-ı umumiye şenliği görünüyor. Hem tek bir ve tehlil ile mesrurane ahsa asker için bir davul, bir musiki sesi işitiyor. Evvelki bedbahtın hem kendi hem umum halkın elimiyle müteellim olmasını bedel, şu bahtiyar hem kendi hem umum halkın süruru ile mesrur ve müferrah olur. Hem güzel gibi bir ticaret eline geçer, Allah'a şükreder. Sonra döner öteki adama rast gelir halini anlar ona der. Yahu sen divane olmuşsun. Batınındaki çirkinlikler zahirine aksetmiş olmalı ki gülmeyi ağlamak, terkisatı soymak ve talan etmek tevehüm etmişsin. Aklını başına al, kalbini temizle. Ta şu musibetli perde senin nazarında kalksın, hakikati görebilesin. Zira nihayet derecede adil, merhametkar, perver muktedir, intizam perver, müşfik bir melikin memleketi hem bu derece göz önünde asar terakkiyat ve kemalat gösteren bir memleket senin vehmenin gösterdiği surette olamaz. Sonra o bedbahtın aklı başına gelir, nedamet eder. Evet ben işretten divane olmuştum. Allah senden razı olsun ki cehennemi bir haletten beni kurtardın der. Ey nefsim Bil ki evvelki adam kafirdir veya faskı gafildir. Şu dünya onun nazarında bir matemani-i umumiyedir. Bütün zihayat, firak ve zeval sillesiyle ağlayan yetimlerdir. Hayvan ve insan ise ecel pençesiyle parçalanan kimsesiz başıbozuklardır. Dağlar ve denizler gibi büyük mevcudat, ruhsuz müthiş cenazeler hükmündedirler. Daha bunun gibi çok elim, ezici dehşetli evham, küfründen ve delaletinden neşet edip onu malen tazip eder. Diğer adam ise mümindir, Cenab-ı Halık'ı tanır, tasdik eder. Onun nazarında şu dünya bir zikrân-ı rahman, bir talimgahı beşer ve hayvan ve bir meydan-ı imtihan-ı ünsü candır. Bütün defiyat hayvaniye ve insaniye ise terhisattır. Vazife hayatını bitirenler bu dar-ı faniden manen mesrurane dağdağsız diğer bir aleme giderler. Ta yeni vazifedarlara yer açılsın. Gelip çalışsınlar. Bütün tevellüdatı hayvaniye ve insaniye ise ahsa askere silah altına vazife başına gelmektir. Bütün zihaya birer muvazzaf mesrur asker birer mustakim memnun memurlardır. Bütün sadalar ise ya vazife başlamasındaki zikir ve tesbih ve paydostan gelen şükür ve teflih veya işlemek neşesinden neşet eden namattır. Bütün mevcuda o müminin nazarında Seyyid-i ve Malik-i Rahim'in birer munis hizmetkarı, birer dost memuru, birer şirin kitabıdır. Daha bunun gibi pek çok latif, ulvi ve leziz tatlı hakikatlar imanından tecelli eder, tezahür eder. Demek iman bir manevi tuğba cennet çekirdeği taşıyor, küfür ise manevi bir zakkum cehennem tohumunu saklıyor. Demek selamet ve emniyet yalnız İslamiyet'te ve imandadır. Öyleyse biz daima Elhamdülillah ala dinil İslami ve kemalil iman demeliyiz.